Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.
Hocam Bilyoner'le maçın şifrelerine geçelim. İlk yarı Fenerbahçe'nin dağılımı, saha dağılımı demişsiniz. Buyurun top sizde.
<laughs> Top bilyonerde. <laughs> Bilyonerle dağılıma bakalım şifrelere. Yani ilk devre Fenerbahçe sahadaki duruşu tamamen böyle. Yani oyun hep rakip alanda geçti. Dönen topları aldı ama çok daha iyi oynayabilirdi. Oyunu geliştirebilir. Böyle maçlar oyunu geliştirmek için çok önemli. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıda bir benzeri. İki görüntüyü yan yana koyalım. Şimdi iki görüntü de yan yana geldi mi Fenerbahçe taraftarı çok net rakip alanda oynanan bir oyun. Bu aslında neyi getirir biliyor musun? Şimdi şu alanda oynanan bir oyun antrenörlere antrenman düzeni de getiriyor Sinan.
Hı hı.
Şimdi böyle bir oyun oynuyorsunuz, top sizde. Antrenmanda belki en çok buna çalışmalısınız. Oyunu hep buradan başlatıp yani oyunu otomatik hale getirmek. İşte ne oldu? İkinci yarı iki kanat oyuncusu içeri girince buradaki oyunculara da boşluk doğdu.
Hı hı.
Daha çok pozisyon oynamaya başladı Fenerbahçe. Fenerbahçe bunu otomatik hale getirdiğinde, çünkü kadrosu çok geniş, hamle güçleri çok geniş, çok daha farklı oyun oynayabilir.
Hocam Galatasaray'la arada bir fark var sanki. Galatasaray bekleriyle genişlik alıp kanatları içeri sokuyor ya. Fenerbahçe'de Cengiz ve Tadic'le daha çok genişlik alıp merkez 8 numaraları çok fazla Dzeko'nun etrafına sokuyor değil mi?
Şimdi güzel bir konuya temas ettin. Başlangıçta Tadic ve Cengiz'i konuştuk. Bu iki oyuncu topu hep ayağına istiyor.
Hı hı.
İki oyuncu da ayağına istiyor. Ve bu iki oyuncu, bakın şuradan yola çıkalım. Fenerbahçeliler buraya dikkatli baksınlar. Dzeko, Tadic, Cengiz. Şimdi bunlar ne yapıyor? Topu ayağına istiyor. Bir. İkinci yarı evet içeri girdiler. Sağ bek ve sol beki alan açtılar. Başka ne yapıyor bunlar? Bunlar Dzeko sağa sola gittiğinde veya atak kanatlardan atak geldiğinde bu oyuncular gidip santrafor olmuyor. O özellikleri yok.
Evet.
Cengiz'in öteden beri yok.
Evet.
Yani bu sadece Fenerbahçe'ye gelmesi değil.
Mesela Cenk'i konuşuyorduk değil mi? Kanat oynadığında nasıl ikinci santrofor giriyordu?
Evet. Doğru.
İşte Gaziantep'te ilk benle birlikte kanat oyunu oyuna başladı. Daha sonra geliştirerek devam etti.
Doğru.
Dolayısıyla bu iki oyuncu bunu yapmadığında burası Dzeko yalnız kalıyor. O zaman aklına geliyor? Dzeko yalnız kaldı. Acaba arkasında kim olabilir? Batshuayi mi olur?
Hı hı.
Örnek mesela ikinci yarı ilk devre 0-0 bitti. Ben şunu düşündüm. Acaba ne gibi hamle yapılabilir? Veya yapılmayabilirdi. İsmail Hoca yapmadı. Devam etti. Goller geldi. Gollerin gelmesi nasıl bir düşünce veya böyle bir organizasyonu görüp buraya Batshuayi, hatta
Szymanski mi?
Szymanski'de bir oyuncu da değil, iki oyuncu birden. Çünkü Szymanski aynı zamanda geriye dönüp pres yapan bir oyuncu. Ben Feyenoord'dan çok iyi seyrettiğim için rahatlıkla
Siz geçen sene Feyenoord'un maçına gidip yerinde izlemiştiniz canlı.
aynen. Bak ben gidip sırf Orkun'dan dolayı gidip Szymanski dikkatimi çekmişti.
PS. Evet. Evet. Orkun'la bölünmüşler. Evet.
Dolayısıyla şimdi taktik anlamda iyi düşünmek, teknik adamlar çok iyi düşünmeleri gerekiyor. Böyle bir iki oyuncuya sahip olduğunuzda içeride 9 numara olmayıp, ikinci santrafor olmayıp sadece oyunda genişlik, okey, teknik adam ikazından sonra oyunun içerisinde derinlik alan oyuncu grubu var. Evet, yapacaklar, yapmak zorundalar. Hocasından talimatı almışlar. Sağ bek ve sol beke pozisyon açıyorlar. Ama sonrasında açtılar. Örneğin top buraya geldi. Sağ beke geldi. Ferdi'ye geldi. Dzeko ön direk koşusunu yaptı. İkinci santrfor kim? Tadic olacak. Olmak zorunda. İkinci santrfor. Evet, dönen topa sol bekimiz geldi. Daha sonra kim? Orta sahadan bir adam geliyor. Değil mi?
Evet.
İkinci adam geliyor ve siz tamamen zaten bu şekli oynayan bir Fenerbahçe var. Ama burada eğer bu oyuncu dışarıda durup içeri girmezse Dzeko o zaman tek kalıyor. Nitekim bunu ilk devre gördük.
Evet.
Dolayısıyla çok önemli bir şey sordun. Ama kadro o kadar zengin ki bu kadroyu, zengin kadroyu, aynı şey Galatasaray için de geçerli.
Hı hı.
Teknik adam, oyuncular arasındaki iletişim, işte rakibe göre Avrupa Kupası.
Şimdi mesela zaten bunu şeyde gördük hocam, oyuncu değişikliklerinde. Umut Nayır girdi. Çünkü Umut'u oynatamıyordu. Aldı ama süre veremiyor. Çok çok kadro geniş. Batshuayi girmedi mesela oyuna.
Umut Nayır girdi. Belki şimdi hafta arasında Batshuayi ilk 11 oynayacak. Belki.
Zaten sokmadığında onu anladım.
Evet.
Mutlaka biz teknik adamlar bu gibi durumlarda oyuncuyla görüş alışverişi de yapıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Belki Batshuayi'yi banko oynatabilir.
Evet.
Olabilir yani.
Çünkü yorgunluklar da var ama Fenerbahçe iyi götürdü bence o şey işini, rotasyon işini. Mesela Beşiktaş'ın Pendik maçındaki yorgunluğu çok barizdi hocam. Yani ikinci yarı takım çok düştü. Fenerbahçe de resmi maç aynı sayıda çıkıyor. Ama Samsun maçı ikinci yarıda Fenerbahçe ayakta kaldı. Düşmedi öyle. Çünkü yedek kulübesi zengin hocam. Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği yapamadı Şenol Hoca. Hep aynı maçlar, aynı 90 dakika hepsi oynadı ama burada mesela Szymanski yok. Bugün dinlendi. Mert Hakan oynadı. Fred oynadı. Diğer maçı Szymanski Zajc aldı. Hani rotasyonu daha zengin yapabiliyor Fenerbahçe.
Şeyi de söylememiz gerekiyor. Ben mesela maç başladığında Dzeko'nun formasına bir baktım, sırılsıklam.
Evet.
Daha 25. dakika. Yani nem ve sıcaklık, zaten bazı yabancı oyuncuların röportajlarında hava durumunun inanılmaz derecede böyle bir havada oynamaya alışık olmadıklarını belirttiler. Yani bu da çok önemli bir neden. Çünkü oyuncular o tempo, fazla sıvı kaybı, nem oranının yüksek olması, oksijenin az olması, birçok faktör var. Kadrosu geniş olan takımlar bunu teknik adamlar çok iyi organize etmeli.
Hı hı.
Kim oynayacak, kim oynamayacak, kim dinlenmeli. Veya oyuncular kendileri teknik adamla iletişime girip yorgunum ben bekleyeyim demeli. Oyuncular da teknik ekibe yardımcı olmalı. Çünkü onlar hafta içi ve maçtan önce vücudun ne durumda olduklarını biliyor.
Doğru.
Bunlar önemli konu.
Hocam son olarak iki görselimiz kalmış. Onlar da tam az önce bahsettiğimiz konu. Çok güzel denk geldi. Tadic'in koşu, ikinci forvet koşusu atmak yerine genişlik alma isteği, topu ayağına istemesi. Bu pozisyon çok belirleyici hakikaten.
Yani demin konuştuklarımızı çok güzel bir örnekle birleştirebiliriz. Top kimin ayağında?
Fred'in.
Fred normalde Tadic'ten o koşuyu istiyor.
Hı hı.
Bak. Çünkü topu nereye sürüyor? Fred dikine sürüyor. Bak topla bu tarafa doğru gitmiyor. Bak topla Tadic'in olduğu yere doğru dribling yapsa oraya pası atacağını anlarız. Bazen oyuncular topla dribling yaparken vücut yönleri onların koşu alanlarını belirler. Şimdi Fred'in pası vermek istediği yön belli. Yani demin Cengiz ve Tadic'i bunlar ikinci santrofor olabilmeli, oraya koşu yapmalı derken bak mesela burada ayağına istiyor. O koşuyu yapsa kaleciyle karşı karşıya kalacak. Bak nerede durmuş.
Evet.
Zaten buradan da iyi bir pas çıkarıyor Dzeko'ya.
Arka direğe kesiyor, evet.
Tabii bazı oyuncular asiste şey mi alıyor bilmiyorum. Asist yapınca Kulüplerin anlaşmalarında yani halbuki direkt koşuyu yapsa kaleci, çünkü o zeka var.
<laughs>
Lider oyuncu.
Hı hı. Evet.
Bazen konuşmalarını görüyoruz soyunma odasında veya oyun içerisinde o konuşmaları görüyoruz.
Evet.
Burada koşuyu yapsa karşı karşıya. Ha, ne yapmış? Topu ayağına istemiş. Çünkü sadece biz bu pozisyonu değerlendirmiyoruz. Ne dedik? İlk devre Fenerbahçe niye oyun sıkıştı? İki kanat oyuncusu dışarıda kaldı. Ne zaman ki ikinci yarı içeri girdiler, iki bek pozisyona gelmeye çalıştı. Dolayısıyla burada da bu koşuyu Tadic'ten bekliyoruz. Veya Cengiz'den veya kim oynuyorsa.
İkisi de tabii Cengiz'e de söylemek lazım. Doğru diyorsun.
Şimdi mesela Galatasaray'la sen güzel örnek verdin.
Evet.
Şimdi Kerem ne yapıyor?
İçeri koşuyor orada.
Hep santrfor hep içeride.
Evet. Doğru.
Hücuma gittiğinde hep içeride. Orta sahalarda böyle, orta sahanın şuralarında oyunda genişlik alıyor ama buraya girdikten sonra hemen ters kanattan gelen pozisyonda gidip ikinci santrfor oluyor veya ceza sahası üzerinde bekliyor.
Evet.
Hatırla, Trabzonspor maçında nerede? Dedik ya Trabzon savunması çok yanlış duruyor. Kerem'in pozisyonu burada.
Doğru.
Sol bek geldi buradan şutu attı. Ona nasıl boş alan yarattı? Mertens'in çıkardığı toptan.
Doğru.
Yani burada da aynı şeyleri söylüyoruz.
Topsuz koşu çok önemli hocam.
Evet.
Yani Tadic'teki, Cengiz'deki teknik Kerem'de yok ama topsuz koşuyla o da şey yapıyor. Szymanski de ikinci golde o topsuz koşunun değerini gösterdi bize.
Bravo. En güzel bir örnekle kapadın.
Evet. Evet. Ağzına sağlık hocam.
Senin de ağzına sağlık.
Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.